Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün acı yeme videosu part iki çekiyorum. Arkadaşlar bakın beni şu an ben acı ne varsa aldım. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Acılara geçiyorum ve o zaman yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Yorumlarına yorumlarınızı yazıyorum. Bunu daha çok bundan daha çok gelmesini istiyorum veya istemiyorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçiyorum. Arkadaşlar bizim yanımızda e, şöyle bazı acı şeyler var da. Birincisi şu acı arkadaşlar, acı. Yani full acı. Başka acı bir şey yok bence. Bakın arkadaşlar size göstereyim. Yine acı. Bunun da acısı var arkadaşlar. Bu normal, bakın acı. Hatta ne yazıyorsun ne? Peynirli acı arkadaşlar. Hem peynirli hem de acı. Ama yine de acı olduğu için aldım. Ve olmazsa olmazımız acı Doritos. O yüzden şimdi bunları yiyeceğim. Ama çok korkuyorum. Neyse. Önce şundan başlayacağım. Acı yedim. Bir şey olmadı. Hiç korkmuyorum. Arkadaşlar seçim neyse. Ee, ben şunun içinden bir tane alacağım. Biraz alayım. Arkadaşlar ben bunu bir kaseye doldurup geleceğim. Lütfen bekleyin. Arkadaşlar ben bunu bir kaseye doldurup geldim. Hatta içine bakın istiyorsanız. Şunun tamamını bunun içine doldurdum. Tamamını. Çok korkuyorum. Yemeden önce lütfen like atıp ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ben şuradan yiyeyim. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir problem yaşandı. Şimdi yiyorum. Yemeye başlıyorum. Evet başladık şimdi. Arkadaşlar ben galiba yemeyeceğim. Ah.
Çok acılar, çok acı. Hepsi birbirinden acı arkadaşlar. Lütfen sıvı sakın yemeyin. Gerçekten çok acı. Arkadaşlar benim editlerimi de takip etmeyi unutmayın. Bugün fazla edit yaptım. Onları da beğenin, böyle abone ol tuşuna basın. Bu arada bir tane Ronaldinho mu? Ronaldinho mu? Neymar mı? Bir de adını bilmediğim bir tane futbolcunun şeyini yaptım. Adını bilmediğim için yani böyle değişik olsun diye. Adını bilenler yoruma yazsın. Unuttum adını şimdi. Neyse. O videoda eğer Neymar'ın kazanmasını istiyorsanız like atın. Ronaldinho'nun kazanmasını istiyorsanız zil tuşunu açın. Eğer o adını bilmediğim Real Madrid'li futbolcuyu kazanmasını istiyorsanız like atın. Orada gösterdim zaten. Yani bunları yaparsanız ben gerçekten çok mutlu olmuş olurum. Hepsini yiyeceğim. Hepsini. Arkadaşlar ben bunu acımadan yiyorum. Acımadan. Arkadaşlar ben bunların hepsini geldim. Şimdi yeni maddemiz bu. Gong. Eti gong arkadaşlar. Eti gong'u bilmeyen yoktur bence. Çok lezzetli bir şey. Size de tavsiye ederim. Ama bunun bu acılı. <coughs> Yani bu hem peynirli hem de acılı arkadaşlar. Şurada yazıyor. Hatta şurada yazıyor. Peynirli acı. Neyse arkadaşlar şimdi ben bunu yiyorum. Yine kırmızı değil mi? Evet arkadaşlar bakın. Hatta kameraya göstereyim şöyle bakın. Gördünüz mü? Kırmızı. Ben bunları yerken yiyorum. Yani siz de abone olursanız beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz arkadaşlar. Abone olun.
Arkadaşlar bakın şu an ben bunun çok acı bir şekilde yiyorum. <clears throat> Diğer acı yiyenlere de saygı duyuyorum. Bu arada ben Ali Sürücü taraftarıyım. Arkadaşlar bakın, önceki yediğimiz madde şuydu. Görüyor musunuz? Ben de şimdi şunu yiyip geleyim arkadaşlar. Sizi çok bekletme, bekletmek istemiyorum. Arkadaşlar hepsini ilk geldim, paketini de çöpe attım şu an. Midemi pek iyi hissetmiyorum. Bu videodan sonra bol bol su içeceğim. Net. <clears throat> Bu arada benim sıfır ilacım var yani. Ben bu acıları yerken sıfır ilaç kullanıyorum. Yemin ederim. Yemin ederim ilaç kullanmıyorum ben bunları yerken. Bu arada Ali Sürücü eğer beni izliyor, eğer beni izliyorsan ben seni tutuyorum. Alfa'yı değil. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sence Ali Sürücü mü Alfa mı? Bence Ali Sürücü. Şimdi arkadaşlar şu daha demin yiyordum az kalsın da. Şimdi yani acı videomuzun bir kuralı do, acı Doritos. Acı Doritos yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada buranın yerleri Kumsal Market. Kuşadası'na gelin. Kumsal Market acayip iyi, iyi ürünler satıyor arkadaşlar. Onların hepsini buradan aldım. Ya çok yakınımızda. Ben Kuşadası'ndayım şu an. Yani eğer buraya gelmek gelmek isterseniz ama istemezseniz bence gelin. Çünkü bura çok güzel. Neyse isterseniz burada deniz var. Her şey var. Park var. Başka sokaklarımız çok güzel. Yani buraya gelin bence. Bir numara bir yazlık. Arkadaşlar yiyorum acı acı şeyler, acı.
Arkadaşlar, ben katlanamıyorum buna. Videomuzun sonuna geldik. Daha çok bu videolardan istiyorsanız aşağıdaki abone olup abone olup like atıp bir yandaki yorum yapıp yorum atıp zil tuşuna açarsanız mükemmel bir performansla size çok yeni şeyler gösterebilirim. Belki Skibidi Toilet izleme videosu part üç bile gelebilir arkadaşlar. Yani o yüzden abone olup like atarsanız iyi edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.